yirmi üç Nisan Cumartesi İzmir yedinci koşumuzun bülten bilgileriyle birlikteyiz. Hemen e, atlarımı işaretleyebilmek için aslında oyunlardan yeni oyun oluştura geliyorum. İkinci altılı ganyanı seçiyorum ve sistem biri de işaretliyorum. Bu arada e, bu vesileyle de kuponcunun bas kuponunu sizlerle paylaşmış olayım. Hemen yedinci koşuya geldik. Gördüğünüz üzere sol üst köşede bin sekiz yüz çim, dört ve yukarı İngilizler şartlı dört dişi atların yer aldığı koşu. Yine sağ tarafta da kategori üç bir koşu olduğunu, altında da koşu cinsi ve koşu grubu tahminlerini görüyorsunuz. Bu da koşu grubu tahminimizin detayları. Her iki koşuda da Utku'nun kızı e, favori at Tulpar'ın yapay zekası tarafından bu şekilde işaretlenmiş. E, dört numaralı atın yanına bir ve üç numaralı atların yazılabileceğini görüyoruz. Az atla geçirebilecek bir ayak gibi gözüküyor yukarıdaki bilgilerle. Keza öneriler bölümünde de yedinci koşunun ve sonraki koşunun da az atla geçileceği bilgisi mevcut. Hemen önce Tulpar'ın önerdiği atlarla değerlendirmemize başlayalım. Utku'nun kızı dört numaralı atımız. Ee, en yüksek iki kate-, kategoriye sahip iki attan birisi. altıncı kategoride daha önce koşmuş ve birinci gelmiş. iki yüz yirmi üç puana sahip. Handikap puanı yine en yüksek olan at. En iyi dereceler konusunda son iki ve son dört koşudaki ikinci at ama salise mertebesinde fark olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Bu koşuları ne zaman, e, koştuğunu dereceye tıklayarak görebileceğinizi biliyorsunuz. Ben de bu atımızla ilgili bilgileri sizlerle paylaşayım. bir kırk dokuz altmış altı derecesi son koşusunda İzmir'de Nisan ayında elde etmiş. bin üç yüz metre bir koşuymuş. Tabii ki bu uyarlanmış derece olarak karşımıza çıkıyor. Atın çim koşularda koştuğunu ve başarılarını burada görüyorsunuz. Yeşille belirtilmiş. Aynı şey uzun mesafe için koşuların başarısı. At hem kısa hem orta hem uzunda başarılı olan bir at. Dolayısıyla uyarlamalar bu çerçevede de bir karşılık, e, bulacak. Jockey'i yedinci kategori bir, e, jokey. üç numaralı attan sonra, e, en iyi kategoriye sahip, e, jokey kategorisine sahip atlardan bir tanesi. Bir diğeri de yedi numaralı atımız Dottie Beauty. Baktığımızda Utku'nun kızı kim kimi geçti ekranıyla da inceleyelim. E, daha önce Cool Image bir kez bu atı geçmiş. yedi numaralı e, Duty Beauty'de bir kez Utku'nun kızı geçmiş. Aynı şekilde Cool Image'ı geçen at yok. Bu bir artı. Bunu da notlarımıza eklemiş olalım ki sağ tarafta tahminlerde de Cool Image'ın ikinci at olduğunu görüyorsunuz. E, aynı şekilde Maya Hanım karşılaştığı atları iki tanesini geçmiş. O atı, bu atı geçen at yok. Ee, tekrar bültene dönecek olursak Utku'nun kızı bu bilgileriyle e, ve gördüğünüz gibi mesafe ve pist başarılarıyla da favoriye yazılmayı e, hak ediyor. Diğer Tulpar'ın önerdiği at Cool Image. Az önce kim kimi geçti ekranında da görmüştük ki form puanı en yüksek olan at. Son koşularında başarılı. Son iki koşudaki en iyi dereceye sahip ki bu oldukça önemli. Jokeyi diğer jokeylerin kategori olarak gerisinde olmakla beraber altıncı kategori bir jokey ve altmış üç puanla da başarısı diğer jokeylerin çok az gerisinde. Sahip antrenör kategorisi ve antrenör puanı iyi. Koşmadığı gün sayısı az formda olduğunu düşünebiliriz ki gördüğünüz gibi son üç koşusunda ikinci, beşinci ve tekrar ikinci olmuş. Kategorisi de bu koşunun üzerinde beş nokta iki. Bu bilgilerle Cool Image'ı da favorilerimizi alıyoruz. üç numaralı atımız Fearless Flame. Bu at son iki koşusunda bir elli bir elli yediye çıkmış ama son dört koşusunda daha iyi bir derece var. bir kırk sekiz kırk üç. Baktığımızda bunu geçen yıl İzmir'de yapmış. bin üç yüz metre çim bir koşuda. Dolayısıyla biraz geride kalan bir başarılı derece bu. Zaman olarak koşmadığı gün sayısı gördüğünüz gibi de yüz altmış dokuz. Bakacak olursak onu da geçen yıl on birinci ayda Bursa'da koşmuş. Derecelerin başarılı olmasından dolayı ve jokey'in daha önce üç kere bu atla koşup iki kere birincilik, bir kere ikincilik alması kategorisinin yüksekliği gibi bilgi değerlerden dolayı Tulpar bu atı da favoriler arasına eklemiş. Eğer az atla geçmek istiyorsanız bu atı sürprizlere alabilir ya da tamamen kaldırabilirsiniz. İki atla da bu ayağa geçebilirsiniz gibi görülüyor. Ee, Crazy Leon'a bakacak olursak e, kategorisiyle dikkat çekiyor. altıncı kategori bir at, yüksek ama form puanı düşük. Dereceleri keza salise bazında geride. E, baktığımızda en son koşusunda bir elli sıfır yedi yapmış. İzmir'de geçti bu ay içerisinde ayın on altısında yüksek. Bu, o, bu atı önemli kılıyor. E, bu arada hemen üstteki A G F'nin dört yüz yetmiş koşuda birinciden yüzde kırk bir, bir ya da ikinciden yüzde altmış iki oranında bildiğini bilgisini de göz önüne alırsak bu bilgi çerçevesinde A G F'nin ilk iki atının yazılması durumunda yüzde altmış iki olasılıkla geleceğini de düşünebilirsiniz. Bunu da kuponunuzu yaparken değerlendirmeye almanızı öneriyorum. Evet, koşu grubu tahminlerini de bir kez daha göstereyim.
İlk üç atımız dört, bir ve üç her iki tahmin grubunda da e, sürpriz atlarımızda değişiklikler oluyor. E, gördüğünüz gibi beş, altı, yedi ve on iki numaralı atlar burada sürpriz. Koşu cinsinde de altı, yedi ve on bir numaralı atlarımız sürprizde. Bunları da bu şekilde işaretleyeyim. Burada dikkatimi on bir numaralı Şükran Hanım çekiyor sürprizdeki atlardan. Onun da analizine bakacak olursak gördüğünüz gibi çimde ve uzun mesafedeki başarıları burada yeşille işaretlenmiş. Ama ondan daha iyi, daha çok başarı elde eden atlarda görüyorsunuz. Derecesi en iyi dereceye salise bazında yakın. Ne zaman elde ettiğini de görelim. Son koşusunda İzmir'de. Dolayısıyla eğer sürprize bir at eklemeyi düşünüyorsanız Şükran Hanım'ı bu anlamda pardon favoriye düşünebilirsiniz. Ama ben e, Tulpar'ın azat önerisine dikkate alarak favoriyi bir, üç ve dört numaralı atlarla geçmek taraftarıyım. Siz kendi atlarınızı belirleyip kurgunuza ekleyin lütfen. Bu videomuzu da sonlandırdık. Diğer videolarımızı YouTube kanalımızda bulabileceğinizi, aynı zamanda oynatma listesini çalıştırmanız durumunda da bu koşuyla ilgili bütün videoları ard arda izleyebileceğinizi paylaşmak istiyorum.